Ders çalışırken bir yandan hayatımızda bu uyaranlar, bizim dopaminimizi sıkıntıya sokan, aşırı organik olmayan bir şekilde salgılattıran şeyler normal bir ders çalışırken acayip sıkılmama sebep oluyor.
Evet.
Bizi izleyen dostlarımız, yani hepsinin çalıştığını düşünüyorum ders çalışma.
Hı hı.
Diyelim ki bizi izleyen 3 saat çalışan 100 bin tane insan var diyelim.
İnşallah şu anda da yani. <laughs>
Bu 100 bin insanın 3 saati hiçbir zaman birbiriyle aynı değil. Ben nerede dikkatim dağılıyor? Nerede biraz düşmeye başlıyorum? Ne bana zarar veriyor? Benim kendi aracımı, kendi makinamı, donanımımı tanımam lazım.
Herkese selamlar, herkese merhabalar. Beyhan hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın?
Sen de hoş geldin ama öncesinde.
Hoş bulduk.
<laughs>
Valla çayını içtik. Kahve daha içirmedin ama.
O biraz sonra.
Biraz sonra tamam ama konuşacağımız daha önemli mevzu var. Şimdi şu dopamin detoksa sen bir video attın daha önce. Ben onu izledim.
Hı hı.
Şimdi bizim genç tayfa biliyorsun evlerde. Okullar açılıyor, kapanıyor, gidiyor geliyor vesaire bir sürü sıkıntı var. Şu dopamin detoksu dediğimiz olayla şu odaklanmanın bir bağlantısı var olduğuna ben inanıyorum. Senden dinlemek istiyorum. Nereden başlayalım?
Şimdi ilk önce ben kendimden başlamak istiyorum sana.
Tamam.
Ben lise döneminde Türk Edebiyatı'nın büyük bir kısmını, hani kitaplarını okudum, romanlarını okudum.
Buyur. Tamam.
Bir oturuşta 400-500 sayfa okuduğum zamanları hatırlıyorum. Bu sadece bir güne özel bir durum değil.
Süper.
Arka arkaya günler böyle bir okuma performansı gösterebiliyordum.
Hı.
Ama üniversite döneminde de güzel okuyordum.
Tamam.
Yavaş yavaş çalışma hayatına başladım. İnternet hayatımıza girdi.
Hı hı.
Sosyal medya hayatımıza girdi. Şu anda son birkaç ay içerisinde kendimi biraz mutsuz hissetmeye başladım.
Hı hı.
Elime ne zaman bir kitap alsam telefonum yanımda duruyor. Ve telefonum yanımda durduğu müddetçe 2 sayfa okuyorum.
Buraya.
Sonrasında hemen bir ona bakıyorum. Sonrasında 3 sayfa okuyorum, tekrar telefonu alıyorum.
Bir daha.
Sonra bir anda hani olur ya bazen insana bir aydınlanma gelir.
Evet.
Kime benzettim biliyor musun kendimi? Pavlov'un köpeğine.
Oo, güzel. Ivan Pavlov.
Aynen, Ivan Pavlov'un köpeğine. Belki bilmeyen dostlarımız vardır. Orada koşullanma yapıyor. Köpek müzik sesini, zil sesini duyduğu zaman ağzından salyalar akmaya başlıyor.
Şu an sayısalcılar konu tekrarını yaptılar.
Aynen.
<laughs>
Sonrasında dedim ki bu kadar aslında o an yeni bir şey olmamasına rağmen devamlı telefona bakmak zorunda hissediyorum.
Hı hı. Evet.
Ve günün içerisinde aslında eski insanlara keyifli gelebilecek yürüyüş, odaklanmak, müzik dinlemek ya da bazen hayata dair daha gerçekçi şeyleri yapmak, ders çalışmak vesaire gibi konularda acayip sıkıldığımı fark ettim.
Hı hı. Keyif yok artık değil mi orada?
Keyif yok ve inanılmaz sıkılıyorum.
Hı hı.
Sonra bu konuyu araştırırken dopamin beynimizdeki nörotransmitter dediğimiz hormonlardan bir tanesi.
Tamam.
Birçok insan serotonini biliyor, endorfini biliyor, dopamin de onlardan bir tanesi.
Hı hı.
Beynimizin ödül davranışıyla alakalı bir şey aslında. Şimdi ben bir bardak su içiyorum. Su içerken onun bana beslenme hissiyatının vermesi haricinde şöyle bir durum var. Ben su içtiğim zaman mutlu hissediyorum. Beynimdeki dopamin hormonunun salgılanması artıyor.
Onun sayesinde gibi tam olarak öyle değil belki ama ha,
Öyle şey gibi düşün. İhtiyaçlar var. İhtiyaca giden yolu motivasyonumu sağlayan şey.
yolu. Hmm. Anladım.
Burada bir fare deneyinden bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Araştırmacılar farelerin beynindeki dopamin reseptörlerini baskılayacak bir sistem kuruyorlar.
Hı
Şeyin içindeler. Kafesin içinde fareler ve o anda su çok yakınlarında, birkaç adım atarlarsa o suyu içebilecekler.
Hı hı. Tamam.
Çok susamalarına rağmen, çok acıkmalarına rağmen dopamin salgılanmadığı zaman ölüme yaklaşacak olsalar bile orada o suya gitmiyorlar. O isteği, motivasyonu bulmuyorlar.
Hı.
Şimdi olayın tersini şey yaptığımız zamansa mesela bir düğmeye dopamin reseptörünü koşulluyorlar.
Hı hı.
Oradaki fare düğmeye bastığı zaman, ki düğmenin fareye hiçbir yaşamsal katkısı yok. Ne yapıyor?
Hı hı.
Beynindeki reseptörler tetikleniyor ve daha fazla dopamin salgılanıyor. Öyle bir sistem kuruyorlar.
Hı hı.
Böyle olunca fare ölümüne gelecek kadar yorulmasına rağmen durmadan düğmeye basıyor. Durmadan düğmeye basıyor.
Hı hı.
Şimdi aynen oradaki fare gibi.
Direkt kim geldi aklıma? PUBG tayfa geldi saatlerce.
<laughs> Durmadan değil mi?
Hatta Twitch'te biliyorsun inanılmaz bir oyun akımı var şu anda.
Aynen.
Yani kimse çıkmak istemiyor oradan saatlerce.
Hı hı.
Direkt aklıma onlar geldi yani.
Yani kesinlikle öyle bir durum içerisinde. Şimdi beynimiz hayatımızdaki ihtiyaçlarımızı gidermek için bir şekilde dopamine ihtiyacımız var. Tek şey bu değil ama dopamin önemli bir noktada.
Hı hı. Tamam.
Şimdi bu dopamin olayını sadece psikologlar keşfetmiyor. Psikologlar ya da biyologlar. Sonrasında reklam piyasası, sosyal medya algoritmaları bizim bu ihtiyacımızı, buradaki döngüyü keşfetmeye başlıyorlar.
Eyvah eyvah.
Ve insanın ödül arayışındaki tatmini ciddi anlamda onlar için bir malzeme oluyor.
Hı hı.
Burada dostlarımıza Sosyal İkilem diye bir belgesel var Netflix'te ki enteresan bir şey.
Yönetebildim.
Sosyal medyanın bize ne kadar zarar verdiğini yine sosyal medyadan öğreniyoruz ama aynen.
Oradan değil mi? Social Dilemma değil mi? Bahsettiğimiz şey.
Onu da izlemelerini öneririm. Mantık şu. Ben Instagram'a giriyorum.
Hı hı.
Diyelim ki ayakkabılarla ilgili bir görsele bastım.
Evet.
Keşfetime anında ayakkabılarla ilgili çok beğeni alan şeyler gelmeye başlıyor.
Aklıma ne geldi biliyor musun? Anlatayım da hem mizah olsun belki gülerler. Annem yeni yeni giriyor bu YouTube'a falan. Dedim ki anne bak sen de arada sıkılma gir buradan. Yemek tarifleri. Direkt kadınların ana gündemi ev kadını.
Hı hı.
Şimdi girmiş. Oğlum diyor bir gün girdim diyor. Ertesi gün doluştular içeri diyor. <laughs> Hepsi diyor gelmeye başladı ne oldu falan. Hakikaten o dediğim mantık. Yani YouTube bunu zaten çok iyi biliyorduk ama şu an dediğin gibi birçok sosyal medya herhalde aynısını yapıyor bize.
Aynı mantık. Diyor ki sen bir şeyden hoşlandığını keşfettiğin anda ilgi alanı, o alandaki en popüler olan şeyleri senin gözünün önüne geliyor.
Evet.
Zaten beğenildiği garanti olan.
Hı hı.
Şimdi sen eskiden bir şeyden keyif almak için zaman harcaman gerekirken şu an sen edilgen noktaya gelmiş oluyorsun.
Evet.
Hali hazırda hemen sana en beğenebileceğin şeyler önüne sunuluyor.
Hı.
Bu sefer zihnimizde o ödül, dopamini salgılattıracak şeyler ne oluyor? Daha ekstrem şeylere ihtiyaç duyuyoruz.
Evet.
Eskiden güneşli ve güzel bir havada yürüyüş yaparken, dopamin salgılarken şimdi o çok emek vereceğim bir şey bana zor geliyor. Ben de diyorum ki zaten sosyal medya burada bana efektif bir şey ortaya çıkartabiliyor.
Hmm. Çok güzel söyledin. Aslında acı söyledin ve çok güzel söyledin.
Hı hı.
Yani öteki belki 5 saatimi alacak bir etkinlik ama bu 30 dakika bile sürmeyecek belki.
Hı hı. Aynen, çok daha kısa bir sürede.
Ama o dopamin eğer aynıysa yani buradaki bir düğmeye basmak gibiyse şu an birçoğumuz bu golü yemiş durumdayız.
Aynen. Şimdi şöyle bir durum var. Çok uzun süredir biz buna maruz kalıyoruz.
Hı hı.
Buna maruz kaldığımız için şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Düşünsene, alkol kullandığın zaman mesela biz alkolizm problemi yaşayan danışanlarımız oluyor.
Hı hı.
İlk başta X birim bir alkolü içtiğin zaman sarhoşluk derecen 1 ya da 10 diyelim, tamam mı?
Tamam.
Bir bardağa 10 birim sarhoş oluyorsun.
Aynı süreçte içmeye başladığın zaman bunu her gün bir bardak sende bir birime kadar düşüyor. Ama sen 10 birim sarhoşluğu elde edebilmek için 10 bardak içmeye başlıyorsun.
Hmm.
Alkoliklik böyle oluşuyor.
Evet.
Aynı seviyede madde bir süre sonra sende az etkiyi göstermeye başlıyor.
Hmm.
Şimdi sen sosyal medyada bu kadar çok uyarı sarhoşluğuna düşünce her zaman daha farklısını, daha fazla zaman ya da daha farklı ihtiyaçlar.
Daha fazla.
Burada sadece sosyal medya değil, pornografiden de bahsetmemiz lazım.
Hı hı.
Birçok gencin ciddi bir sorunu olarak karşımıza çıkan, bunlara maruz kaldığımız zaman, her zaman dikkatimizi çekecek şeylere maruz kaldığımız zaman hayatın gerçekleri bizi geliştirecek.
Maalesef.
Ders çalışma, kitap okuma ya da beraber arkadaşımla bir sohbet etme bile bana çok sıkıcı geliyor.
Evet.
Ben aynen Pavlov'un köpeği gibi ya da biraz önceki fareler gibi o düğmeye durmadan durmadan basmaya başlıyorum.
Sürekli o diyor be. Karşı taraf zaten amacı da bu değil midir? Yani zamanımı istiyor benden önce. Bana zaman ayır diyor ama bu zamanda sınır yok.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey okumuştum. Bilmiyorum gündeminde oldu mu hiç? Bazı oyunları örnek veriyorum gece işte 10'da 11'de giren gençler için o saatte özel bildirimler. Çünkü bu genç hep orada giriyor gibi değil mi?
Tabii tabii tabii. Ya bak bu belgeselde bunu gösteriyor zaten.
Hı hı.
Senin o anda uzak durduğun zaman beğeni oranların artıyor. Mesela sen bir haftadır girmiyorsun, bir bakıyorsun ki arka arkaya arkadaşlık isteği gelmeye başlıyor.
Hmm. Evet.
Seni oraya bağlamak için her türlü psikolojik manipülasyonu kullanmaya başlıyor.
Hı hı.
Şimdi birçok arkadaşımız seni takip eden ders çalışıyor.
Evet.
Ve ders çalışırken bir yandan hayatımızda bu uyaranlar, bizim dopaminimizi sıkıntıya sokan, aşırı organik olmayan bir şekilde salgılattıran şeyler normal bir ders çalışırken acayip sıkılmama sebep oluyor.
Evet.
Şimdi burada zihnimiz bir şeye aşırı maruz kaldığı zaman kullanılan yöntemlerden birisi detoks ya da oruç diyebiliriz.
Hı hı.
Kendimizi bu kadar bir ödül bağımlısı hale getiren şeylerden uzaklaşmamız için dopamin detoksu yapabiliriz.
Hı.
Ben bizzat kendi hayatımda uyguladım. Dediğim gibi 10 sayfa okuyorum, sıkılıyorum hemen şey.
Bir daha.
Normalde şu anda çok şükür ara ara günlük, haftada bir günlük detokslar yapmaya çalışıyorum.
Hı hı.
O zamanları bile hayatıma soktuğum zaman beynim regüle olmaya başlıyor ve kitap okumaya daha fazla zaman ayırıyorum.
Ve odaklanmanı artırıyorsun otomatik olarak.
Kesinlikle sıkılma kapasitem artıyor. Şimdi ben burada bizi izleyen dostlara şöyle bir şey önerebilirim.
Hı hı.
Dopamin detoksu konusunda benim bir videom var ama burada kabaca şey, orada daha detaylı bahsediyorum ama bir haftalık bir dopamin detoksu yapılabilir.
Evet.
Bu biraz sert bir başlangıç olur.
Hı.
Çünkü sosyal medyadan uzak kalacağız. Bize keyif veren birçok şeyden sıfırla, ya orada biraz uzaklaşıp sıkılmaya tahammülümüzü artıracağız.
Sıfırlamak mı peki amaç? Hı hı.
Burada sana vereceğim bir görsel var.
Hı.
Belki ekranda burada çıkabilir o.
Tamam. Şu an ekranda hatta verebiliriz onu.
Onu verirsek yani neleri yapacağımız, nelerden uzak duracağımız konusunda.
Hı hı.
Ama ben başlangıç aşaması için günde 2-3 saatlik dopamin detoksu bile işlevsel olabilir ama bence en ideali haftada bir günümüzü detoksa ayırmamız lazım.
Hafta bir gün sıfır giriş.
Sıfır. Sıfır.
Yani aslında çok kolay gibi de geldi şu an. Mesela öğrencinin en yoğun olduğu gün örnek Perşembe günü ise işte o gün çok fazla canlı ders var, işte akşam deneme var vesaire. O gün mesela sıfır giriş yapabilirler. Yani
Sadece sosyal medya değil bu arada. Arkadaşlarla geyik yapmak, film izlemek, bunların hepsinden uzak kalmamız gerekiyor o günde.
hı
Sosyal medya bunlardan bir tanesi, televizyon izlemek. Bu gibi şeylerden, bize anlık zihnimize çok keyif veren şeylerden Uzaklaşmamız, dışarıdan yemek söylemek.
hı.
O an mesela bize çok ödül verecek.
Orada bir dur falan der. <laughs> Bir dakika.
<laughs> Bu tür şeyleri birazcık sadece ibadetlerini yapabilirler, doğa yürüyüşü yapabilirler, müzik bile dinlerken yani müziği bile tercih etmemek gerekebilir.
Yani ya doğru söylüyorsun, doğru. Hı hı. Biraz da doğayı dinlemek değil mi belki?
Çok keyif verebilecek doğayı dinlemek, yürüyüş yapmak, bir şeyler yazabilirler, bir şeyler okuyabilirler, ders çalışabilirler.
Kendini dinlemek belki. Hı hı.
Keyif verici şeylerden kendimizi bir süre mahrum bırakıyoruz.
Sadece bir gün aslında. Bir günle başlanabilir.
Bir gün ya belki haftalık da deneyebilirler, kısmi detoks yapabilirler.
Doğru. Hı hı.
Mesela sosyal medyadan tamamen kendilerini geri çekebilirler.
Hı hı.
İlk başta sana şunu söyleyeyim. Ya ben sosyal medyayı pek sevmiyorum. Birçok insana buradan ulaşmamıza rağmen Instagram gibi yerden çıktığım zaman yoksunluk hissediyorsun.
Evet.
Elin gidiyor. Ben bunu ne zaman hissetmiştim en son biliyor musun? Sigarayı bırakırken. Elim cebime gidiyor.
Hmm.
Çakmağımı arıyorum.
Senin o dönemleri de biliyorum.
<laughs>
<laughs> Az mı konuştuk onları?
Çakmağı arıyorum. Yani bu dopamin detoksu bize bence gerçek anlamda fayda sağlayacak şeylerden bir tanesi.
Peki şunu önerir misin? Mesela ben bir dönem çok böyle sloganlaştırdım hatta. En fazla 30 dakika dedim.
Hı hı.
Hani her gün giriyor dedik gençler ama en fazla 30 dakika girsin. Ama öyle bir gün komple girme falan olayı yok. Hani bu mantıklı geldi mi? Yani
Bence eğer bu konudan dertliysek ve çok çabuk sıkılıyorsak bence 30 dakikalık değil de o günü komple.
hı hı. Komple.
Komple. Ha yine diğer günlerde deneyebiliriz ama bunu deneyip de fayda gören insanlar genelde haftalık detoksa girmeyi de tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı.
Birazcık daha mesela örnek veriyorum dışarıdan yemek yemek ya da arkadaşlarla muhabbet etmek gibi kısımlarını eksik bırakıp sosyal medya, televizyon, dizi izlemek gibi şeylerden kendilerini mahrum bırakarak birazcık daha yazmak, okumak, ders çalışmak noktasına gelince gerçekten inanılmaz bir performans ortaya çıkıyor.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Hemen şunu soracağım. Yani benim şöyle bir cümlem var. Diyorum ki ya belki odaklansak yarım saatte halledeceğimiz bir işi odaklanamadığımız için 10 saatte halledemiyoruz.
Hı hı.
Bu çok net. Hele öğrenciler tarafında bu böyle. Peki bu dediğin yapılsa, örnek veriyorum bir ay boyunca uygulansa.
Hı hı.
Benim şahsi kanaatim deneme çözerken bile oradaki odaklanmasının ciddi şekilde artacağını düşünüyorum. Katılır mısın? Yani orada çünkü Türkçe paragrafları bilirsin. Yani hatırlarsın, o kaç sene oldu bilmiyorum ama gireli.
Hı hı.
Yani o paragraflara o kadar çok dağılıyor ki kişi. Yani bugün onu yönetmeye çalışıyoruz sürekli ama oradaki şey vazgeçmiyor. Buradan da vazgeçmiyor. Orayı azalttığımızda buranın sonucunu vereceğini ben herhalde büyük ihtimalle düşünüyorum.
Şimdi bizi izleyen dostlarımız, yani hepsinin çalıştığını düşünüyorum ders çalışma.
Hı hı.
Diyelim ki bizi izleyen 3 saat çalışan 100 bin tane insan var diyelim.
İnşallah şu anda da yani. <laughs> Tamam.
Bu 100 bin insanın 3 saati hiçbir zaman birbiriyle aynı değil.
Evet. Çok güzel.
Kiminin 3 saati gerçekten 3 saat, kimininki 10 dakika hükmünde bile değil.
Kiminki? Evet.
Yani bizim amacımız dikkat dediğimiz şey bir zincirin halkalarını oluşturmak gibi. Bir sonraki halkaya geçmek için bir önceki halkanın sağlam olması gerekiyor.
Devam.
Örmemiz gerekiyor burada.
Hı hı.
Burada da şu ortaya çıkıyor. Eğer ben çok çabuk sıkılan bir insansam soru çözerken, ders çalışırken Kafam oradan kopacağı için arada boşluk olan bir zincir halkası olacak. Ve bir sonraki şeye, bunu belki şurada çok iyi hatırlarlar.
Hı hı.
Kitap okurken sen de yaşamışsındır eminim. Okuyorsun, 10 sayfa geçmişsin.
Evet.
Hatırlamıyorsun orada ne olduğunu. Ya da mesela araba sürerken oluyor. Bazen eve nasıl geldiğimi hatırlamıyorum.
Evet.
Dikkatin dağılıyor. Otomatik moda bağlıyorsun ama verimli kısmı aklında olmuyor.
Kesinlikle. O zaman şöyle toparlayabilir miyiz? Yani bu odaklanma ile alakalı daha bir mevzu. Sadece sosyal medya mevzusu değil mi?
Hı hı.
Dopamin mevzusu. Daha bunun haricinde birçok şey var odaklanmamızı dağıtan. Odaklanabilmek ben hep bir sonuçtur diyorum. Katılır mısın buna? Yani bir sebep değil.
Hı hı.
Yani mesela öğrenciler hep şey derler. Ya hocam odaklanamadığım için 10 netim gitti. Bu mudur yoksa odaklanamayış bir sonuçtur. Bir şeylerin sonucudur. Katılır mısın?
Hı hı. Şimdi herkes kendini bir araç gibi düşünebilir, bir bilgisayar gibi düşünebilir.
Hı hı.
Hepimizin donanımsal özellikleri var.
Tamam.
Mesela yazar Charles Dickens, tamam mı? Yayıncısına söz verdiği tarihte kitabını teslim edemediği için yayıncısı onu sıkıştırıyor, böyle ıssızdaki bir eve kapatıyor. Böyle bir şato gibi. Burada kapanacaksın, kitabını yazacaksın diye.
Hmm.
O da çok memnun kalıyor bu durumdan ve o kapalı kaldığı durumda kitabını kısa süre içerisinde bitiriyor. Şimdi koskoca tarihin bu arada hem en yüksek IQ'ya sahip olan isimlerinden birisidir. Bu isim bile etrafında kendi eksikliklerini bilip kendine göre bir ortam ayarlıyor.
Hı hı.
Şimdi ben nerede dikkatim dağılıyor? Nerede biraz düşmeye başlıyorum? Ne bana zarar veriyor? Benim kendi aracımı, kendi makinamı, donanımımı tanımam lazım.
Evet.
Bunu tanıdıkça ben nerede dediğin gibi odaklanma aslında bir sonuç. Bunu belirlediğim zaman ona göre kendi önlemimi alıyorum. Bak, insan beyni çok tembeldir. Tamam mı?
Hı hı.
Mantık şöyle çalışıyor. Benim elimin yanında ben diyet yapıyorum mesela. Bir pasta varsa o pastayı eninde sonunda yerim. Eski tiyatro metinlerinde şey diye bir cümle vardı. Bir tiyatroda bir şekilde dekorda bir tüfek varsa oyun bitene kadar o tüfek kesin patlar gibi.
<laughs> Güzel.
Elimin yakınında bir telefon varsa o el o telefona gider.
Gider. Kesin gider.
O yemek varsa ben yemekten kendimi korumaya çalışıyorsam, yakınımda duruyorsa kolay olana ulaşmak gerek. Zihin böyle çalışıyor.
Evet.
O yüzden birazcık zorlaştırmak gerekiyor bizim dikkatimizi dağıtacak şeylere karşı. Çok basit bir önlemdir. Buna 20 saniye kuralı deniliyor. O an benim dikkatimi dağıtan şeyle arama 20 saniye koyduğum zaman ona ulaşma ihtimalim daha da düşüyor. Çünkü üşeniyorum.
Hmm.
Zihin böyle çalışıyor. Yani odaklanmamı kendime göre ayarlamam gerekiyor.
Anladım. Çok güzel. Peki teşekkür ediyorum. Bence güzel oldu.
Hı hı. Ben de çok keyif aldım.
Yani buradan şu sonucu çıkardık diye tahmin ediyorum. Yani en azından şu an sınava 3 ay kaldı. Özellikle bir tayfamızın 3 ayı var. Onlar özellikle bunu acilen yapmak zorundalar gibime geliyor.
Hı hı.
Yani yavaş yavaş da olsa. Hatta diğer o bahsettiğim videonun da linkini aşağı bırakalım ki onu da tıklasınlar ve izlesinler.
Hı hı.
Diğer tayfalar da hani daha sınava çok var belki ama yine de bir şekilde hayatının bir yerinde bunu yavaş yavaş uygulamaya gayret etmeliler. Çünkü onlar da yarın bir gün zaten tam bir sınav tayfası olacaklar.
Hı hı. Ben onların daha iyi olacağını düşünüyorum. Birazcık daha sosyal medya konusunda yeni nesil daha iyi geliyor. Daha bilinçli.
Ciddi mi?
Bir grup var ki PUBG olup böyle bir <laughs> o grup biraz <laughs> onlardan ümidi kesmemek istiyorum ama yani yeni nesil biraz daha iyi bence.
TikTok geldi şu an aklıma.
Ya şimdi her zaman iyiler ve kötüler var.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tamam. Ya biz tüm gençlerden umutluyuz. Hani ben Beyhan'ı çok iyi anlıyorum burada. Hani çünkü zararlarını da görerek geliyorlar. Dediğin gibi ben de onları fark ediyorum bazen. Yani ya bu zaman kaybı diyen gençler de geliyor. Ya da bir şey üreteyim de ama sağlıklı, faydalı bir şey üreteyim diyenler var. Onların inşallah sayısı çok çok artar da biz de hep kaliteli şeyler görürüz. En azından bu sınav süreci, en azından bu hedef sürecine zarar gelmez diye umut ediyorum. Peki. O zaman çok teşekkür ederim Beyhan.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasın. Kendine derken oraya veda edecektim ama <laughs> sana döndüm şu an.
<laughs> Görüşürüz. Kendinize çok iyi davranın.
Görüşmek üzere. Güle güle.